Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yavuz'la beraber Sanhok haritasında P U B G oynuyoruz. Nasılsın Yavuz?
Fatih, videonun ilkinde sesim birazcık bu sesler de
Yavuz başlat oyunu.
başlattım.
Ha, sen oyundasın değil mi? <laughs> Ha, dur kafam karıştı, tamam. Şimdi e, nereye atlayalım?
Hem bence nereye atlayalım söyleyeyim.
E, bence e, şeye Camp Charlie'ye atlayalım. Davet et, kabul şey takip ediyorsun değil mi?
Camp Bravo.
Camp Charlie, Camp Bravo değil. Şöyle bootcamp'e de bir selam verelim.
He, bot. Boot Camp'e mi gidiyoruz?
Hayır, bootcamp'e gidersek ölürüz.
Neden?
Çünkü ölürüz.
Şu aşağıdaki evlere gitsek mi?
<laughs> Painan'a da gidebiliriz. Painan'a gidelim mi? Fatih, Painan'a gidebiliriz.
Panya'da ne?
Şu önümüzdeki şurası işte.
Öyle. He. Ama orada çok az ev var. He şurası.
Ama çok fazla kişi atlayabilir oraya. Dikkatli ol o yüzden. Sen etrafa bak biri geliyor mu diye.
Orada köprü bile var.
Of Yavuz paraşütün iyiymiş. Kalıcı mı?
Kalıcı evet.
Ha, ben çıkarmıştım değil mi sana onu? Benim de efsane bir setim var.
Hani senin paraşütüne ne oldu?
Eskisi de duruyor da bu daha iyi. Ona bir sürü gümüş parçacık vermiştim.
Oha.
M dört yüz on altı.
S L R, S L R buldum.
Bana versene, o çok kötü bir şey.
Ver. Hadi gel, yanıma gel.
Geliyorum, verecek misin?
Evet.
Tamam geldim. S L R'yi ver. Ben de sana taramalı vereceğim. Al, taramalı verdim.
Ya ama bu çok kötü ya. En
Birazcık mermi, mermi atsana S L R'nin.
S L R'nin mermisi he al kırk mermi.
Tamam, şurada A K M vardı aşağıda, onu da al, al istersen. Dur takıldım.
Adam bizi korkutmak için neden bunu yaptılar?
Neyi?
Heykelleri.
Hangi?
Korktum ya adam var mı diye.
Adam görürsen söyle, hemen geleyim yanına. Ve benim lootum şu an efsane.
Tamam.
Senden aldım S L R'ydi.
Hile basa bak ya.
Arkadaşlar çaktırmayın.
Aa, çaktırmayın dedi. Yakalandık hani.
Tamam gel, M dört yüz on altı var, alacak mısın?
Yok.
Gel ya, M dört yüz on altı çok iyi.
M dört yüz on. He.
İşaretledim. Görüyor musun?
Dur, işaret gitti.
Nasıl gitti ya? Gidemez ki. Sen git al. E burada da M dört yüz on altı var.
Fatih hemen bak hemen çizginin
Gel, M dört yüz on altı var bir sürü. Al onları. Çok iyi.
tam Fatih de hemen e, şu çizgiden sakın ayrılmayalım.
Ne? Hangi çizgiden?
Bu çizgiden.
Alan çizgisi mi?
Hı hı.
Tamam.
Ya mermi.
Gel vereyim. Burada var.
Burada bir sürü mermi var. Ben almadım. Al onları.
Ya.
Ne oldu Yavuz? Ne oldu?
Tamam. Şu çizgiden hiç ayrılmayacağım. Araç kaçmak için araç bulalım mı?
Var mı?
Yok.
Var, bulursan söyle. E, dört x bulursan da söyle.
Tamam gittik.
Daha gitmeyelim ya, bir güzel bir loot yapalım. Benim lootum şu an iyi de yine de biraz mermiye ihtiyacım var. Yavuz bir sürü M dört yüz on altı buldum ya. Gel, bayağı mermi var buralarda, al mermileri.
Ya hayır.
Sen bilirsin. Ya gel loot yapalım Yavuz.
Allah.
Nereye gidiyorsun? dört x falan bulalım.
Ben araba bulmaya gittim.
Kar doksan sekiz gel, S L R'yi vereyim.
Hayır, S L R'ye ihtiyacım yok. Ben dürbünlü oldum.
Kar doksan sekiz buldum. Q B S mermisi. Uf Yavuz, benim lootum efsane. Bir dürbün bulsam arkadaşlar çok iyi olacak. Efsane lootum olur bir dürbün bulsam güzel. Tamam gel gidelim alana.
E, tamam. Seni almaya geleceğim.
Sen araç buldun mu?
Allah kaç. Ben alanın dışına çıkmıştım.
Ya boş ver ya, zaten al- alana gideriz biz her türlü.
Alan
Burada S K S var, al istiyorsan.
yok.
Sen niye almıyorsun hiçbir şey? Yavuz uçak drop atabilir, drop'a gidelim mi?
Yok atmaz.
Şu an alandayız biz, çok iyi. Şu enerji içeceklerini. Aa dört x tamam. Benim lootum efsane şu an Yavuz. Senin hangi silahların var?
Ee, pompalı var bir tane.
Bir tane de M dört yüz on altı değil mi?
Hı hı. M dört yüz on altıda bayağı az mermi var.
E gel, bir sürü mermi var, al diyorum.
Oo, M dört yüz on. Oo, ben de yüz yirmi mermi. Oo, altı x dürbünü buldum. Oo, seviye üç çanta.
Harbiden mi?
Evet.
Yavuz altı x'i bana versen olur mu? Bende kar doksan sekiz var.
Tamam e, ama bir şartla.
dört x'i veririm.
Ben, ama bir şartla vereceğim. Yanıma geleceğim.
Geliyorum. Şu an geliyorum, yoldayım.
He, alan alan.
Sen neredesin? Bu evlerde misin? Sen de bana doğru gel ya.
Gel.
Sen de bana doğru gel hızlıca.
Şurada. Bak ateş edeyim mi?
Hayır, ateş etme. Tamam, ver bana altı x'i, ben de sana dört x'i vereyim.
Al. Sakın numara yapma. Al.
Ver. Ben de dört x'i atıyorum.
Seviye üç çanta bile bak.
Al.
Vallahi.
Bende de var seviye üç çanta. Ben seviye üç çanta var.
Tamam.
Bir de iki, diğer iki, iki şeyle iki seviye.
Tamam ben ee...
Gel sana biraz mermi atayım M dört yüz on altıya.
Oha silah sesleri var.
Şu tarafta. Dur.
Dur ben onu öldürürüm.
Dur, headshot atarım ben ona. Gördüm.
Oha elli adam.
Bir tane normal vurdum.
Oo.
Nerede o diğerleri?
Ben öldürdüm ki onu çoktan.
Tamam. Kaç? Bir kilin mi var?
Evet.
Nesi var onun?
Kör çok.
Gel sana biraz M dört yüz on altı mermisi vereyim.
Hay bende yüz elli tane mermi var.
O yetmez, gel şunları al. Attım buraya. Bunda da bir şey yokmuş.
He, bayağı mermi oldu.
Sen S K S'yi aldın mı?
S K S mi? Yo.
Alsaydın ya onu. Gel alalım onu. Senin de lootun güzel olsun. Gel alalım. Alalım mı?
Alalım.
Tamam gel. Şimdi onu nasıl bulacağım ki? Neyse gel buluruz. Ben şunun mermisini doldurayım.
Tamam.
Onu hatırlıyorum azıcık.
Beni takip et. Alandan çıkıyorum.
Yavuz gel, yok alandan çıkma, beni takip et. Sen nereye gidiyorsun?
Araç bulmamız lazım.
S K S'yi vereceğim, gel.
Ben dört x'imi M dört on altıma bastım.
Ta- niye? S K S'ye basarsın, gel.
Allah, alan geldi.
Ya boş ver, gel sen, S K S'yi bulacağız.
Tamam.
Alandan bir şey olmaz. A- araç buluruz zaten. Sonra alanı ölüyormuşuz.
Alana ölmek diye bir şey yok. Biz çok proyuz. Onlar bizi kim tanıyor söyleyeyim mi?
Gel bulalım.
Ne yapayım bilmiyorum. S'leri S on iki K'yi alayım mı?
Hayır o pompalı, gel. Araç buluruz değil mi? Araç bulursak çok iyi olur çünkü.
Yok ya da bulamayız.
Buluruz. Sağlık şeyi var değil mi sende?
E ben neden mi?
Gel şuradaydı herhalde ya. Alan uzağımızda değil o kadar. Bir dakika kaldı alanın daralmasına. İnşallah ölmeyiz.
Dur arbalet alayım. Arbalet.
Çok fazla mermi var ya.
Flash bombası. Kör mü oğlum?
Adım sesi duydum. Sen misin o?
Evet.
Tamam. Gidelim mi?
Bomba mı?
Şuradan silah sesi, sen mi attın bombayı?
Evet.
Flash mı?
Hı hı.
Tamam gel alana gidelim.
Hadi kaç kaç kaç.
Ben A V M bulursam sana veririm Kar doksan sekizi.
Tam kaç kaçalım alandan. Şu, şu alan çizgisine kadar gitmemiz lazım.
Evet.
Yoksa öleceğiz.
Yolda araç bulabilirsek çok iyi. Şu an lootumuz çok iyi bizim.
Tam çok az kaldı saniyemize.
Alana gelmemize de az kaldı. O kadar uzakta değilmiş, gel.
Gel hemen girelim alana.
Tamam ben
Arkadaşlar bu arada facecam'le video çekeceğim.
yani saklambaç. Yağmur mu yağıyor?
Saklambaç videosu gelecek bu arada arkadaşlar. Yavuz'da yar- yarın değil de bir gün gelecek. Hatta şey de yapabiliriz. yirmi Haziran'dan sonra Serhan abimle birlikte saklambaç videosu. Bir de Yavuz'la sonra Özge ablam da gelir belki.
Fatih biz neden?
Öyle dördümüz saklambaç videosu çekeriz.
Fatih sana bir şey söyleyeceğim.
Ee, ama P U B G'de saklambaç arkadaşlar.
Fatih sana bir şey söyleyeceğim. Biz neden Minecraft'ta odun saklambaç yapmıyoruz?
Ya Minecraft'ta, Minecraft'ta ara vereceğim ben biraz.
He, ben geldim.
Yani normal ara vermeyeceğim.
Allah alan geliyor.
Video olarak ara vereceğim.
Yol da var burada.
Ee, Yavuz şu an ben girdim alana.
Ben de gittim.
Araç var şurada.
Nerede?
İşaretliyorum.
He, ama çok uzaktaymış.
Şurada. Burada.
Ya motosiklet bu. Ve bineyim mi?
Ben.
Tam dikkatli sür. Fay ama motosikletler çok hızlı. Dikkatli ol.
O yüzden kötü biraz. Yavuz ölürsek çıldırırım ben.
Çıldırma sakın. Zaten alan geldi.
Alana girdik, bırakayım mı artık ya? Daha niye sürüyoruz? Drop'a gitmeyelim değil mi? Ölürüz. Drop'a bence gitmeyelim.
Yağmur mu yağıyor?
Herhalde. Susturucu otomatik buldum, alıyorum. Takayım.
Oo. İlker.
Yavuz şey e, drop nereye düşüyor bir bakalım.
E, Q, B, U'yu alayım mı?
Hadi bizim tepemize drop at. Şuraya fişek sıkmışlar. Dibimize fişek sıkmışlar.
Gidelim mi?
Bence gidelim.
Nerede? Bir şey göremiyorum.
Dur işaretleyeyim drop'u.
Oha.
Arkamızda bot var. Dur Yavuz. Tamam o, o bay- bayılmadı mı? Tek mermide bayılır. Hiçbir şey yok.
Oo. üç x üç E
Al sen istediklerini ondan.
abi.
Şu drop'u gözleyelim. Orada çünkü bir sürü adam var. Alana girelim. Yavuz o, o adamlar gelecekler alana, o sırada öldürürüz.
Fatih hemen dümdüz git.
Dümdüz gidiyorum alana şu an. Şu an alana gidiyorum. Şu an. Arkamıza da dikkat et, oradan fişek sıkmışlardı. Fişekten gelebilirler.
Fatih ben bir daha Sonic'e girmeyeceğim.
Ne?
Çok, ben Sonic'e Sonic'e girmiyorum çünkü çok karanlık her taraf.
Sanok mu?
Evet.
Ve karanlık değil o. Bir sürü şey, şey çimenlik var ya.
Ama çimenlikler çok karanlık.
Tamam.
Şu evleri lootlayalım mı?
Hangi?
Buradaki.
Girelim bir tane eve pusalım. Buna pusalım gel. İki kişi pusalım bunu.
Şuraya.
Bu evler lootlanmış. Dur bir.
Hmm, burası Tamam.
Neresi?
O lazer.
Tamam. Yavuz şuraya drop düşüyor. Gözleyelim mi drop'u? Adam. Adam. Dur Yavuz. Dur, arkandan biri geliyor. Şu taraftan gidiyor. Dur Yavuz, dikkatli ol Yavuz, dikkatli ol. Gel pus burada.
Ben dikkatliyim zaten. Onu bul, o, onu öldürdüm ki onu.
Yavuz dışarı çıkma. Ha tamam.
Yarım kalp miymiş?
Tamam, güzel lootu varsa al.
Ee, sağlık çantası var bende iki tane. Sana birini sana.
Tamam, birini bana versene.
Tamam. Nasıl ayrılıyor ya ya?
E, bırak diyorsun. Dur, bir tanesini atıyorum sana. Al.
He. Tamam. Ne, silah.
Gel burada pusalım mı böyle?
Sen, sana silah lazeri lazım mı?
Yok. Lazım değil.
Dur. Ben gidiyorum.
Nereye?
Ee, alan çizgisinin diğer tarafına.
Nereye? Yok Yavuz gitme, gel gel. Sana vururlar. Bir sürü keskin nişancı var.
Evet, bir keresinde ben adam beni ağacın arkasından vurmuştu.
Win alabiliriz ha. Kaç kilin var?
E, iki.
Benim de iki dört kilimiz var. Çok iyi şu an. Bir alan daralsın. Sen mi sıktın?
Yo.
Sen sıktın herhalde yanlışlıkla. Sen sık sen mi sıkıyorsun?
Yo.
Ya Yavuz yalan söyleme, sen mi sıkıyorsun?
Yalan söylemiyorum.
Ya Yavuz sen sıkıyorsun, yalan at.
Dur.
Arkamıza da bakalım arada.
Evet, adamlar burayı... Adamlar gelmez değil mi? Burada çok az loot var.
Şu taraftan gelebilirler.
E, motosiklet mi var?
Dur Yavuz bir gitme.
Ama alan geliyor. Ben gidiyorum.
Ya alan gelmedi daha. Bir gel geldiğinde gideriz.
Orası neresi?
Geldiğinde gideriz Yavuz. Şimdi gitmeye gerek yok. Bir alan daralsın. Ya sıkma sıkma.
Adam var mı diye bakıyorum.
Ya niye öyle sıkarak bakıyorsun? Gelecek herkes şimdi.
Ve burada e, benim, benim leşim varmış.
Gel alana gidelim.
Evet.
<laughs> Çok uzakta.
Şu çizgi
Bizim motor nerede? Alanın dışında kalmış o.
attık ya. Yürümek zorunda kaldık.
Aa. Elindeki her şeyi bırak öyle koş.
Koşalım mı? Elimiz boş.
E, uzakta değilmiş, çok değil.
Aa evet.
Ve çok az kişi kaldı, on kişi kaldı.
Silah alalım mı?
dokuz kişi kaldı.
Tamam.
Aa, bu, burası bizim başlangıç yerimiz.
Evet.
Aa, otuz saniye sonra daralacakmış. Hemen çabuk çabuk. Nereye gidiyorsun?
Alana gidiyorum.
Ya alan çizgisine e, sen arkaya gittin az önce.
Ya yok, yanlışlıkla gittim oraya. Yağmur mu yağıyor? Adım sesi mi geliyor?
Yağmur yağıyor. on saniye. Çabuk olalım.
Ya yok Yavuz, yetişiriz.
Ben girdim şu anda.
Yavuz dur dur Yavuz.
Neden?
Orada bir sürü kişi vardır şimdi. Arkaya da bak arada.
Tamam, ben alan çizgisine girdim. Sen de gel alan çizgisine.
Nasıl bir yağmursa adım sesi gibi duyuluyor.
Yağmur cinsin artık da güneş.
Yavuz şu an bir sürü kişi vardır. Birisi bombayla diğerini öldürdü. Uf.
Oha.
Şu an sekiz kişi kaldı. Biri bayıldı zaten, ölür birazdan.
Tamam biz git, girdik.
Tamam ben, ben girdim.
Ben girdim. Aa, şu evlere baksak mı?
O evlerin orada pusalım. Sen dursana, çok uzağındasın.
üç kilometre e, e, bir ne?
Şu evlere gideceğiz.
Adam buraya gelirse eğer.
Ad, ala, adam, alan mı? Ya Yavuz bir sürü kişi var. Alan çok daraldı zaten.
Tamam.
Pusmalıyız bir yerde.
Nerede pusmalıyız?
Gezinme öyle.
Aha buldum. Şurada pus pusacağız.
Geliyorum. O evlerde pus. Ben de çıkıyorum oraya.
Tamam sen gel.
Geldim. Tamam şunun içinde pusalım.
Tamam. Orada lootlarız. Oo, ilk yardım kiti. Al şunu. Şarj bezi.
Hmm, alanın ortasında gibiyiz şu an. Yerimiz çok açıkta.
Para.
Bak biri sıkıyor şu taraftan. Yavuz geç. Benim olduğum yere geç.
Şuradan sıkıyor. Kapıdan girecek.
Gördüm o mu? Yok. Yok kapıdan girmez, o uzaktan geldi o mermi. Şu taraftan bir yerden geldi. Yavuz çıkma çıkma çıkma.
Öleceğim.
Kar doksan sekizi var onun da. Gördün mü?
Yok.
Ben de görmedim.
Ama benim kar doksan sekiz.
Bak öyle çok açıkta durursak görür işte. Gel buraya geç.
Tamam.
Alana gidelim.
Tamam, girdim alana. Arkada mı? Geliyorum. Nerede?
Arkamdan sıktı.
Bana da arka arkalıyor. Ya niye arkalıyor bu ya? Ya çıldıracağım ya. Arkalayacaksan oynama.
Şimdi ne yapacağız? Sana girmeyelim.
Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldik. Daha fazla P U B G videosu istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.